I introduce you the Ringmaster and his lovely mistress. Hello, herkese merhabalar. Bugün Halloween ve hepinizin Cadılar Bayramı kutlu olsun. Baya böyle matching bir couple olduk. Şimdi partiye gideceğiz ama gitmeden önce hemen size oturma odamın son halini göstermek istiyorum. Tadilat bittikten sonra size gösterememiştim. Bir de şimdi Halloween de geldi, onun da dekorasyonları varken hazır böyle gösterilebilir durumdayken bir göstereyim diyorum. Ondan sonra çıkacağız.
eight A M I couldn't fall asleep again. Been overthinking all the little things I've said. I'm sleep deprived almost every night, and I wish that I wouldn't think instead. I know the sun is up and I got things to do, but I don't think I've got the energy to move. And I go back to my dreams again, but I shouldn't be sleeping when it's daylight now and I'm stuck in my bed. Daylight now and I'm stuck in my head, 'cause I've been stressing out all on my own when I should make my way out of my home. It's daylight now, gotta open my eyes. Daylight now, can't be wasting my time just thinking about what I should be thinking of. And it's about time that I get
Days up staying in the same bed. I need a kickstart just to change this. I don't wanna waste a minute on the basics, but it's keeping me feeling so amazing.
İçerideyken konuşamadım çünkü inanılmaz ses var arkadaşlar. Bilmiyorum ne kadar net çıktı çektiklerim ama şimdi after party'ye gidiyoruz. Yani çok çok da after party gibi değil aslında, aynı zamanda oluyor iki parti ama e, şimdi bir sonraki partiye geçiyoruz. O yüzden böyle bir update vereyim dedim.
Ben size ikinci bir partiye geçeceğiz dedim ama parti gibi değil burası. Biraz müzik çalıyor. Ateş yakmışlar böyle.
Jesus, help this child.
Ya ateşin önünde oturuyoruz ama tırnaklarımı göstermeden geçemeyeceğim çünkü. <laughs> Chris de Milkman oldu. Burada da fifties Housewife <laughs> Anita var ama göremiyorsunuz. You can't see those people now. <laughs>
I swear there's something going on across the street. My neighbor's acting just a little too discreet, yeah. He's taking trash out in the middle of the night.
Hop! Ertesi gündeyiz ve bugün wow! Richmond'a yakın e, Doswell şehrinde bulunan Kings Dominion adlı bir e, eğlence parkına geldik. Buraya gelme sebebim aslında benim aklımda yoktu burası ama sağ olsun e, aranızdan bir izleyicim burada Work and Travel yapıyormuş. Sümeyra Demirbaş diye bir arkadaş. Biz tanıştık ve inanılmaz iyi anlaştık. Yani keşke yüz yüze de görüşebilseydik ama onu bir türlü ayarlayamadık. O da şehirden çıkmadan önce böyle bir biletim var, gitmek ister misin, sana vereyim dedi. Öyle olunca ben tabii ki giderim, sorun değil, hatta senin yerine de gezerim dedim. Kendisi burada çalışıyordu son üç dört aydır falan Work and Travel için. İşte şimdi o farklı bir şehre gitti, Miami'ye taşındı sanıyorum. Ve biz de böyle onun sayesinde Kings Dominion'ı gördük ve size de bu şekilde gösterebiliyorum. O yüzden teşekkür ederim Sümeyra. İki pizzaya kırk altı dolar verdik. Bizi mi koparıyorsunuz diyemedim. Diyemedim. Ama pizza güzel. Güzel. Beğendik. Burada böyle korkunç bebekler var. <laughs> Aa, çok güzeller ya.
Böyle bir yer buldum şu anda. Ha! Bu nedir? Adam bakın elini kesmiş arkadaşlar. Bir de burada bir baş parmağı da işte eksik. Kendileri buradalar. Baş parmak nerede acaba? Burada bir ayak var. Oo, bir el daha var. Aman Allah'ım. Cani.
Every morning he waves as I leave the door, but I see him buying bleach at the grocery store. Yeah, he's the founder of the whole neighborhood watch, and every week they meet up for a glass of scotch. Who'd suspect a guy who always wears a smile with his tie? They all believe a guy who is truly a delight, Mister Right. Oh, close the windows, lock the door. It's late at night and I hear footsteps on the floor. Blood is freezing in my lips. Well, is it real or is it just October things?
Merry, I'm gonna marry the night. You think you're cool, Barker? I'm onto you. Taking my throne will be something that you never do. I smell your fear from way over here. Just say the word and I can end all this madness. The darkness deep inside me is rising to the top. If you fools don't stop this nonsense, you'll see what I'm made of.
Let's hear it for Her Majesty, everyone! What a treat!
Well, you get the point. The moral of the story is, never trust two buffoons to do the job of a queen.
She called you a buffoon, Mommy.
<laughs> You know, it's a good thing the two of them are pretty. Otherwise, they'd just be freaks!
Thank you for the feedback, Your Majesty.
Carry on.
You can't cage me, even blame me. I don't care! I don't care. Get your tickets to the freak show, baby. Step right up.
You want the
Freaks go crazy! And what I am and what I am is a piece of me. Take a bite just to watch me Say what you want and what you want is behind your teeth. Ain't gotta spell it out for me. Give it up, everyone, for our beautiful and talented dancers from Coven!
Çocuklar trick or treating'den geldi.
Do you mind if I kill you?
<laughs> You're a banana. Hi.
I have a mini projector.
Oh, really? Let me come here. Oh my God, Siggy, don't eat it. Don't eat the banana.
I don't mind. I'm a banana. That's not gonna.
Hi, policewoman.
Okay, I'm not eating.
<laughs>
Time to kill!
You're so scary.
I have. Hi.
Hello, Lily. <gasps> You're so beautiful. You're very cute and beautiful.
Nah.
What are you for this Halloween?
Wednesday.
You're Wednesday? <gasps> I love Wednesday.
Oh!
Look at this.
So that was.
Addams Family Wednesday.
Give me. Hey, that's mine.
<laughs>
Hey! Hey!
Aa, arkadaşlar şu an hiç konuşamıyorum. Bugün son gün diye biraz konuşmak istiyorum. Biz üç gündür o partiden bu partiye, işte o eğlence yerinden bu eğlence yerine böyle geze geze gerçekten mahvolduk. Kaç gündür şu şapka, bu kostüm üzerime yapışmış durumda. Bu arada şöyle bir limonatalı viski içiyorum. Bana böyle bir şey verdiler ama çok güzel tadı. Ben normalde alkol sevmem. Yani daha önce de gösterdiğimde bir yorum gelmişti çok alkol alıyorsun diye. Gerçekten hiç almıyorum. Hatta böyle bir tane bira beni rahatsız ediyor. Sevmiyorum. Ama bunun tadı gerçekten çok hoşmuş. Zaten ilk, ilk biram, no viskim. Neyse, size update vermek istedim. Bugün komşum Danny'nin evindeyiz şu anda. Böyle bütün komşular toplandık. İşte ateş yakıldı falan. Şimdi onları göstereceğim ama çok karanlık olduğu için çok da net çıkmayabilir. Şimdiden söylemek istedim bunu. Bu geceyi böyle geçiriyoruz. Çocuklar trick or treating'e gittiler. Yani şeker topluyorlar böyle, e, sitedeki insanların evlerine giderek. Uf, telif yiyeceğim şimdi. <gasps> Ne kadar çok şeker toplamış bu çocuklar ya. <gasps>
Look at all these.
You got those? Wow.
Some of these were already mine.
And some of them were mine.
<gasps> Oh my God, Valentina?
Yeah. They're trading. They're trading.
Look at all the full size.
They are? Wow.
Look at all the full size.
Valentina, you did a great job.
Yeah, I got mainly Reese's.
Look at oh.
Like I got four.
You Siggy, look at the line that I made out of, out of your magnet.
Oh.
Don't crush it! Don't crush it!
Nick Bey.
Yeah, I'm the only one who came in to go grab some food because I'm fat.
Uuu, Danny bize çili yapmış. Şimdi bunu yiyeceğiz. Gerçi kimse yemeye başlamadı ama biz acıktık. <laughs> Şunun güzelliğine bakar mısınız? <gasps> Burada da peynirler var. Müthiş. Bizim kültüre birazcık ters aslında ama böyle burada e, misafir ağırlayınca insanlar plastik tabak ve çatallar kullanıyor. Ve aslında çok kullanışlı oluyor. Ben çok seviyorum. Yani özellikle evde falan bile yemek yerken kendim kullanmak istiyorum ama Türk içgüdülerim buna izin vermiyor. Yalnız bu çilinin görüntüsü, kusura bakmayın size buna maruz <laughs> bıraktım ama muhteşem görünüyor ve muhteşem kokuyor gerçekten. Bana afiyet olsun.
Look at Ruby.
Two eleven.
That is delicious.
You're welcome.
That was good.
You're all awesome.
Aman tanrım.